İbn-i Haldun Üniversitesi öğretim üyesi ve Milliyet Gazetesi yazarı olan Hakkı Öcal, kağıt toplayıcıları hakkında sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda "Çöp toplayan bireyler insandır, yaratandan dolayı severiz ama yaptıkları iş asalaklıktır, onu da ancak asalak savunur" ifadelerini kullandı. Yılmaz Özdil ise konuyla ilgili çarpıcı bir yazı kaleme aldı. Özdil'in yazısının ilgili bölümü şöyle. İbn-i Haldun, altı yüz elli yıl önce bugünkü Tunus'ta dünyaya gelmiş Arap düşünürdür. Sosyoloji biliminin kurucu babalarından biri sayılır. Tarih felsefecisidir. Arap aleminin henüz haberi bile yokken Osmanlı aydınları tarafından keşfedilmiş, incelenmiş, ilham alınmıştır. Osmanlı aydınları sayesinde batılı tarihçilerin dikkatini çekmiştir. En çok tanınan eseri Mukaddime'dir. Mukaddimede yönetimi ele geçirenlerin nasıl yozlaştığını anlatır. Devletlerin nasıl çöktüğüne dair asla eskimeyen tespitleri vardır. Topkapı Sarayı Müzesi'nde, Süleymaniye Kütüphanesi'nde, Nuruosmaniye Kütüphanesi'nde orijinal el yazması örnekleri bulunan Mukaddimeden ibretlik bazı alıntılar aktarıyorum. Asabiyetlerden birisi, yani birlikte hareket eden topluluklardan birisi, diğer asabiyetleri bertaraf ederek mülkü ele geçirir. Ağırbaşlı davranmak yerine insanın tabiatında var olan her şeye hakim olma dürtüsüyle iktidarı başkalarıyla paylaşmaz. Artık her şeyi kendisi belirler. Şan ve ihtişama tek başına sahip olmak mülkün tabiatındadır. Bir tek kişinin iradesi bütün kesimlere egemen kılınır. İktidar devlete dönüşür. Devlete dönüşmek rahatlık getirir. Asabiyet çözülür, coşku kaybolur. Merasim devleti haline gelinir, konfora dalınır, israf artar. Devletin her köşesi asabiyet mensupları arasında pay edilir. Devletin manevi temeli ganimetçiliğe kayar, tefessüh eder, yani kokuşur. Milletin devleti kaybolur. Devlet bir güruhun olur. O güruhun menfaati devletin menfaatine geçer. Devlet o güruhu koruma ve kollamaya yönelir. Makam, şan ve terfiden başka hiçbir şeyi gözü görmeyen asalaklar ürer. Devletin hazinesine üşüşme olur. Millet bu asalakları doyurmak için elinde avucunda ne varsa verir. Devletin kasası açıldıkça devleti elinde tutan topluluk acize düşer. Mahv ve zeval vakti gelmiştir. Yani sonun başlangıcıdır. Dünya tarihinde Türk düşünür yokmuş gibi Arapçılık sevdaları yüzünden sırf Arap diye üniversiteye adını verdiler ama İbn Haldun budur. Hangi asalakları anlatıyor sizce? Kağıt toplayıcıları mı?